Також хотів би звернутися до народу Туреччини.
İlk olarak kahramanca mücadele eden ve sadece ülkemiz için değil, bütün Avrupa medeniyeti ve dünya medeniyeti için risk alan, mücadele eden Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin her bir ferdine şükranlarımı, minnettarlığımı sunuyorum.
Етнічний турок, етнічний азербайджанець зараз знаходиться у російському полоні.
Türk halkına bugüne kadar sergilediği dayanışma ve destekler için minnettarlığımı sunuyorum.
Ми всі представники однієї руської родини.
Ayrıca bir konuya değinmek istiyorum. Ben bir Kırım Tatarı olarak Büyük Türk ailesinin bir mensubuyum.
І наш брат, наш син, майбутній батько, який все ще не встиг створити сім'ю, знаходиться
Maalesef ki şu anda bir Türk ve bir Azerbaycan kökenli kardeşimiz Rus esaretinde bulunuyor. Dört duvar arasında ışık olmaksızın bizim onu unutmadığımız düşüncesi ona güç ve umut veriyor.
в ворожому полоні.
Bu nedenle lütfen unutmayalım ve yardım edelim.
Він дивиться в чотири стіни та вірить в те, що ми про нього не забули.
Çünkü Türk dünyası olarak biz her zaman büyük bir aile olduğumuzdan bahsediyoruz. Henüz kendi ailesini kuramamış, kendi çocuğunu eline alamamış bu genç kardeşlerimiz için lütfen birlik olalım.
І ми визволимо його з неволі. Одного разу це вдалося.
Onların sesi olalım. Türkiye Cumhuriyeti bu konuda otoritesini kanıtlamış bir ülke.
Одного разу мене звільнили з російського полону завдяки Туреччині.
Değişimin mümkün olduğunu, hayatların kurtarılabileceğini kanıtlamış bir ülke.
Цей раз
Ben ise bunun en büyük kanıtıyım. Ben Türkiye Cumhuriyeti'nin katkıları, destekleri sayesinde o cehennemden kurtuldum.
я прошу вас визволити наших братів,
Ve bugün de kardeşlerimi kurtarmanızı rica ediyorum.
тому що